Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber Clash Royale'deyiz. Hep beraber Clash Royale oynayacağız. Hmm. Ulan. Oğlum saatten geliyor lan ses. Dur. Şunu kapatalım. Şimdi sizlerle beraber yeni gelen Cehennem Ejderhası çekişmeli evrimi anasının nikahını oynayacağız. Hemen başlayalım. Hmm. Kıvılcım gider yaga. Çarpma gider aga. Allah oğlum şey alacaktım. Arkadaşlar bir dakika hemen alacağım. Video için alacaktım. Video biraz geç oldu, kusura bakmayın. Aynen seçelim. Çok gereksiz kartlar geldi aslında ama ne yapacağız? Karda uçurup duruyor ya. Arkadan bir kıvılcımımızı atalım diyecektim. Şöyle bir şey yapacağım. Hayır. Yıldırım çıkardığından dolayı. Allah'ım, Allah'ım. Oğlum çok boktan bir şey oldu. Ee, özel atlama gerek yoktu. O sağ. Hemen şunu da atalım, aradan çıkartalım. Öyle bir dostum. Dostum öyle attık. Bakalım. Evet. O bak. Tamam. Kolay. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Alın ya. Ne ara gitmem ki istemem. Vakit var şu anda.
Ya, sen sen de babam da Adamlar rahatlık net bir şekilde olduğumuzu belli oluyor. Ya amınıza koyayım sizin de ya. Ya ne salak adamsınız siz ya. Bak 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 mala bak. Ne? Ben, ben bir Türk olarak tabii kesinlikle destek çıkarttım. Yenildik zaten. Şimdi bir daha atacağız. Bu sefer ben oynayacağım. Karşı takıma saldırtmayacağım bu sefer. Hayırlısı yani. Zaten oyuna yatıracak param falan da olmadığı için. Of. Korel geldi. Hadi. Ya. Dua edin de adam cehennem ejderhasını bana salsın, sonra da bunu güzel bir çakıp çukur pompalayalım. Bol şans diyelim. Şuna, şunu sana şuraya da atayım mı? Cehennem ejderhası atacaktım ben. Onun arkasından flashlar atacağım ve onu çakıp çukur damatacağım. Bak ne dedim? Ne dedim ama Allah. Çok kötü bir sonuç. Çok kötü bir sonuç ilerliyor şu an. Ee, benim başlangıcı da elimi yeni dağıtırım ben sana. Çak bir tane vur bari ya. Hayır şimdi. Çarptı. Hmm. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Yapabileceğimiz bir şey yok sanki ya. Sanırım çok karıştı. Hmm. Hacı. Hmm. Şöyle desem. Çok kötü ya. Yani çok kötü ilerliyor şu an. En azından iyi gibi. Hmm. Adam iyi oynuyor. İyi oynuyor.
İnşallah adamın son anda öldürmesi yoktur. Olursa bile seni sikerim, seni çok bunu döndüreceğim ki Allah Allah'ım. Allah'ım neler oluyor. Çaklar amına soktuğum çocuğu ya. Ulan ne salak adamsın sen ya. Uy ya uy. Hadi. Hadi kıralım. Tamam bu kule iyi. Of, gerizekalı onu da kullandı. Amına soktum sana. Gerizekalı bak. Çak salak dondurma görüyor musun? Ne kadar salak bir adam. Bak hadi. Son anda bir alsam. Hadi lan, hadi lan. Helal lan, helal lan aslanım benim be. Şöyle. Ben bu cehennem ejderhasını hiç sevmiyorum ya. Ya sevmiyorum değil de. Nasıl desem evrimi kötü ya. Başka bir karaktere gelmesi lazım. Bence Mini Pekka'ya falan gelmesi gerekiyordu. Ancak buraya geldi. Alalım şunu. Hızlı karar verdik. Yanlış bir karar verdik sanırım. Bak yine cehennem ejderhasını adam belirliyor kesin. İnşallah bana gelir cehennem ejderhası. Bak video olsun diye oynuyorum. Normalde şey yapmam çok da umurumda değil. Siklemem. Çoğu su. Alan başlasın. Ben savunma oynamak. Şurada atalım. Bok gibi başladığımı biliyorum. Bilerek de öyle bir şey yaptım. Çünkü nasıl desem garip. Bizim salak başladı. Altı iksiri gitti şu anda. Geri zekalı. Tamam. Şu anda hiç sıkıntı yok. Her şey tam yolunda. Çakma tamam. Hmm. Tamam. Güzel. Evet. Tamam. Şu ana kuleyi açalım. Son çok açasım geldi ana kuleyi. Şöyle bir başlamak istiyorum. İksir verelim. Ee, çak hadi çak. Ee, bunun sorun olacağını biliyordum.
Hmm, kötü oluyor. Aynen. Yarrağı. Ben yemem, yediririm aslanın parçası işte. Herhangi bir de bu Clash Royale arkadaşlar. Her an her şey bir anda değişecek. Emin olabilirsiniz buna. Bak. Şu elemanları da attım. Kaldı. Benim için çok iyi bir şey bu. Salmaya da devam etsin. Şöyle şu elemanı da çakalım. Bu kuleyi yedirmemem gerekiyor. Allah yine gitti ya. Şu cadı ölsün ya. Ölsün gitsin ya. Sen çok iyi oynuyorsun. Olmadı. Çok iyi oynuyor. Tamam. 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 Benim için şu şey aslında var. Hadi be. Ya bak şu orospu tahta karı bak atıyor tekrardan. Ben domuz öldürüyorum, o domuz çıkarıyor. Haram arkadaşlar, haram, oynamayın şu kartları ya. Yavşağın teki ya. Acık balık almam bu arada bu ya. Al şunu ya, Allah tahta karı ya. Elektroyu onunla salamam arkadaşlar. Çok kötü oldu. Yani şimdi dövmeyi demeyin de. Elektroyla mı başlasak da? Başlayacağım yani. Arkasından da şu delizi atalım. Aha bak burada bizim elemanlar da var. Çok odaklandırdım mı? Çok iyi. Ben bir yanlış yaptım. Dondurarak mı yanlış yaptım acaba ya? Öyle bir şey yapmam gerekiyor. Yoksa bu çok çok az vurdu sanki. Elektroyla daha var bir tane. Buradan saldırırım. Orduyla amını yönü. Allah! Yanlış yaptım. Abo tamam. G G. Çok da G G değil aslında. Arkadan bunu sandım. Tamam.
Amına kodumun öyle ölmüyor. Üü, çok iyi bir koz geçti elime. Hadi. Hadi şunu yapabilirsin. Abo. Anam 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 anam. Abo. Anam. Beyzi de ki. Hacı bok gibi ya. Ya aga bu neden bu kadar iş yapmaya başladı ya? Hadi döndür aslanım benim. Aslan parçası be mübarek. Bu kuleyi vermemem gerekiyor. Ben bu kuleyi vermiyorum aslanım. Ben bu kuleyi sana yedirmeyeceğim. Bak görüyor musunuz mu? Ha, şunu kullanalım. Patlat anasını sattığını. Çat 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 çat. Ah. Çok kötü oldu. Oğlum ya. Çok kötü oldu bu. Geçmiş olsun diyelim. Hepsinde yenildik anasını satayım. Bir şey de atmak istemiyorum. Yıldırdılar vallahi, yıldırdılar ya. Bir de gelmek isteyenler klanımıza gelebilir. Şöyle göstereyim. Klanımızın adı Sarami. Benim burası yani. Şöyle bir şey isterim. Şöyle isterim. Kaldığımız yerden videomuzu devam edelim şöyle. Allah diğerini alsaydım iyiydi yani de. Evet, sıfır. Bir boka yaramıyor zaten. Evrimle seçmesi yine adama gitti. Ya bana saldı bana. Yine ejderha geldi. Cehennem ejderhası. Güzelce beni domalt. Dediğine göre. Bol şans diyelim. Oh iyi.
Ha, domalttık. Kolay. Vallahi çevirirse şimdi yani çok kötü olur bana. Yani videoda rezil eder beni adam. Ama böyle bir durumla karşılaşacağız galiba. Ya şu ılsın ve tamam. Bu buradan oynayacağım be. Oradan sakıncalı. Atak yaptı. Hala beş tane var. Of, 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 of. Hala yapabilirim. Yapamayacağım ya. Adam çevirecek be. Ananı sikeyim senin ya. Ya böyleler ölsün işte arkadaşlar. Ben böyle insanlar sevmiyorum. Ölmesi için dua etmem gerekiyor. Bak gördüğünüz üzere. Yani olmasın ya. Böyle insanlar olmasın ya. Hayatta olmasını bak gördün mü? Orospu çocuğu değilse aman yolunu sikeyim pezevengi. Gördüğünüz gibi bak hem beni ittiriyor kahpeci. Hem de anasının amını yolluyor yani. Hiç sevmem öyle yani. Yani sikim ya. Dondur. Don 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 don. Bekle oğlum sen bekle. Oğlum nasıl lan? Nasıl alabiliyor? Oğlum nasıl alıyor be? Hacı şike mi var? Ne var Allah'ım? Kaç dakika olmuş? Kaç dakika olduğunu da anlamıyorum ki. Son elde atalım. Sonra videoyu kapatacağım yani. İnşallah kazanırız. Rezil de olduk yani maşallah.
Hangisini alsam ya? Şunu mu alsam? Şunu. Bunu alalım. Videolarda şununla çok oynamadık galiba. Şu an başlayacağım önce. Hiç durmak istemem. Zaten kupada kaybettim. Amına koyayım senin ya. Aa. Oo. Gereksiz bir kaldı. Orospu karı. Hmm. Amının yoluna ızdırabını sikeyim senin ya. Hadi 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 düştü. Almaz herhalde. İnşallah atmaz oğlum, bunun götü çok büyük lan öyle ekstra ejderhanın. Çok hoşuma gitti böyle bir an bir garip oldu. Hoşuma gitmeye başladı yani. Öyle yaptım. Dayantılar diyeyim ya. <laughs> Amına sokayım. Yeah, yeah, yeah. Herhalde severim yani. Bu arada ben severim bunu. Nasıl severim böyle. Orası çocuğun yanlış. Aynen. Şu, şu tam da şuraya atacağım. Şöyle bir tane. Aynen. Aynen. Çok iyi lan ben. Çak bir tane be. Çak bari be. Uğraştırıyorsun bizi burada ya.
Kendime bak, bu buradan oynuyor. Ben de buradan oynayacağım. Oğlum çok iyi lan bu. Çık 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 çık. Amına koyayım ya. Ne oğlum? Hadi lan hadi. Mezar taşı attım yanlışlıkla. Yok hacı, ben bu adamla alamayacağım galiba. Ama bir kart her bir sikimi değiştirebilir hacı. O adam atacak bir şey bulamadı bu arada. Sik sik kartlar attığından anladım ben. Adam atacak bir şey bulamadı aynen. Bir sürü haskaya kart atıyor, tamam. Hala çevirebiliriz. Yanılmıyorum. Yanılmıyorum. Aynen. Tak tak tak. Çok güzel. Oy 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 oğlum, çeviriyoruz lan. Hadi lan aslan parçam benim. Koç prens. Hacı çevirin orada. Oğlum nasıl bir comeback lan bu? Oha oğlum, çok iyi bir comeback'ti bu arada. Helal lan. Ben mi yaparım dedim mi yaparım hacı. Kendinize güvenin. Kendinizden güveninizi asla kesmeyin, yoksa ben de sizi keserim. Tamam. Böylelikle videonun sonuna geldik. Videoyu beğenin, abone olun. Bakın bak vallahi abone olun lan. Hadi Allah'a emanet.